<clears throat> Merhabalar, ışıklar 8'inde mi bakmışız en son, herhalde şurada bakmışız. Yani orada bir dinlenip bir formasyon yok orada. Dinlenip tekrar yukarı doğru devam etmiş. Şimdi bu kağıt brüt takası da olabilir. Vallahi dönüp bakmadım. Yani bu kadar düşük bir hacim bu harekette bir açıklaması olması lazım bunun normalde. Herhalde büyük ihtimal brüt takası diye tahmin ediyorum. 1.24 daha önce işaretlemişim. 1.272 hedefi vardı. Hedefi geçmiş 1.618. Oradan geri dönmüş 1.41'den. Şimdilik bir dinlenme sürecinde gibi durduğunu söylemek mümkün. 1.24'ün üstünde kalışlar olumlu, pozitif. Oranın altına salarsa ama tabii 1.14 20 gün desteği var. Arada biraz marj fazla ve ortalamalardan da kağıt biraz ayrılmış açıkçası. <clears throat> Dolayısıyla stop koyacak arkadaşlar 1.24'ün biraz altını tercih edebilir. Tamamen risk algınıza göre. Yani her yere koyabilirsiniz tabii stopu da. Teknik açıdan bir yer arıyorsanız 1.24'ün biraz altı olabilir. Bir avans vermek gerekir. Çünkü daha önce oraya fitil bırakmış 2-3 kere. En azından o fitillerin de <clears throat> biraz altında olursa boşa da patlamaz. Isınmış 80'lerden RSI. İşte stokastik de zaten 96'ya gelmiş. Dolayısıyla bir düzeltme hareketi normal. Yani şuraya benzer bir hareket. Gerçi buradan biraz farkı da var. Şimdi şöyle bir şey de dikkatimi çekti. Bir formasyon var da mum formasyonu olur mu bilmiyorum. Yani bir şöyle verir. 3 tane siyah yapar. Bir daha arkasından verir. İşte 3 mum karşı darbe, 2 mum karşı darbe gibi böyle. Bir karşı darbe gelme ihtimali de olabilir burada. Çünkü düşüşün yani 1.25'te de toplanmış kağıt. 1.29'a kadar tekrar toplanmış. Onu bir akılda bulundurmak lazım. Bir beyaz mum olursa pazartesi açılışı için söylüyorum. O zaten pazartesi olur olur, olmazsa bir daha olmaz. Yani 1.36'nın üstüne doğru bir hareket beklenebilir. Pazartesi açılacak bir yeşil mumda. Yüzdesi olarak da biraz yani o tür bir formasyon o zaman çünkü yüzdesi olarak verimli oluyor. Şu 3 mumun tamamını içine alıyor. Onu akılda tutmak lazım. Yani yükseliş olursa 1.36. Tabi kırılırsa 1.40 1.41 devam gelirse o ayrı konu. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok ışıklar için. Tabi Fibo hedefi dediğim gibi 1.618 üstünde kalışlarda daha yukarıda hedefi var. Onu da o zaman konuşuruz. Herkese iyi akşamlar.